Metabolik sendrom, nörodejeneratif hastalıklar, kardiyovasküler sağlık, sportif performans, kronik enflamasyon gibi tüm yaşam kalitesini iyileştirme konusunda yardımcı oluyor. Tüm bunlar oksidatif stres yoluyla mı oluyor?
Bahsettiğiniz her şey oksidatif stres ve enflamasyondan etkilenir. Hidrojen, oksidatif stresi ve enflamasyonu düzenler. Ama nöroprotektif yani sinir koruyucu etkilere geldiğimizde, evet burada da oksidatif stres ve enflamasyon rol oynar. Ancak özellikle hidrojen vücutta grelin adı verilen bir hormonu uyarır. Hidrojen içeren suyu içtikten dakikalar içinde grelin salgısı başlar. Bu salgı hipokampus, hipotalamus ve beyin sapına gider ve bilişsel fonksiyonları, motor becerileri ve beyin işlevlerini değiştirir.